Hayatından, diğer bir ifadeyle Hicrül Kabe'den, Hicri İsmail, diğer bir ifadeyle Hatim-i Kabe denilen mevkiden bir rivayet daha var. Hazreti Ali'nin kız kardeşi Ümmü Hani'nin evinden Cebrail Aleyhisselam alıyor. Burak adında bir binite bindiriliyor. O Burak nedir bilmiyoruz. Hele o dönemlerde hiç kimse Burak nedir bilmiyor değerli kardeşler. Yani en hızlı vasıta nedir? Attır. Attan daha hızlı bir vasıta yoktur. Ama günümüzde değerli kardeşlerim, çok kısa sürede 10.000 kilometreyi yol alan hava araçları icat edilmiş, yapılmıştır. İşte Burak denen biniti bugün daha iyi anlayabiliyoruz. İşte Burak adında binite bindiriliyor Allah Resulü Kabe'den veya diğer bir rivayette Hazreti Ali'nin kız kardeşi, yani amcasının kızının evinden, yani Ümmü Hani'nin evinden alınıyor. Cebrail Aleyhisselam Burak adında bir binite bindiriyor. Ta nereye? Mescid-i Aksa'ya, Kabe'ye. Zaten Mescid-i Aksa Müslümanların ilk kıblesidir değerli kardeşlerim. İşte ilel mescidil aksallezî bâreknâ havlehu. Mescid-i Aksa'ya, ama nasıl bir Mescid-i Aksa? Etrafını mübarek kıldığımız bir Mescid-i Aksa. Ayet-i kerimesinde öyle buyuruyor. Çevresini, etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya yürüttü Allah-u Teala. O zamana kadar daha başka bir mescid bulunmayan ve geçmiş bir kısım peygamberler içinde mabet, bir vahyin iniş yeri olan kutsal Mescid-i Aksa'ya götürdü Allah Resulü'nü. Cebrail Aleyhisselam binitle değerli kardeşler. İşte o gece, işte o gece bu gece, işte o gece nasıl bir gece?